Mondial S F C Snappy X motorum vardır. Bu motorumla altmış sekiz bin kilometre yol yaptım. Şöyle göstermek istedim. Motorumu altmış sekiz bin kilometre kullandım. Her bin kilometrede bir motorumun yağını değiştirdim. Motul marka yağ, yağ kullandım. Motorum temiz, temiz kaldı. Sadece şurada bir kırık var. Yağ kaçakları falan yoktur. Hep ilk kullandım, ilk sahibim. Her gün kırk kilometre işe gidip geldim. Beni hiç yolda bırakmadı. Motoru hiç açılmadı, rektifiye görmedi. Sadece otuz yedi bin kilometrede baskı balatası değişti. Bir de şu an altmış sekiz bin kilometrede baskı balatası bitmek üzere. Onun değişmesi lazım. Bu kadar kilometre sorunsuz kullandım. Her gün yirmi kilometre işe gittim, yirmi kilometre geldim. Tek elden kullanıldı. altmış sekiz bin kilometre. Motorum öyle bir kaza yapmadım. Birkaç kere yana düştü, yan ayaklıktan. Onun harici bir sorun olmadı. Motorum temiz kaldı. Bu altmış sekiz bin kilometrede yaptığına şaşırdım. Motor ne zaman bitecek diye bekliyordum. otuz bin mi gider, kırk bin mi gider diye. Motor tam altmış sekiz bin kilometre gitti. Demek ki temiz kullanırsak bu motorlarda bu kilometreyi görürüz. Çin malı motorlar dandik diyorlar ama bu motorda bu kilometreyi görmek kolay değil. iki bin on altı model. Aldığım günden beri her gün ortalama kırk kilometre yol yaptım. Yağmurlu havalar hariç her gün işe gidip geldim. Temizde kullanıldı motorum. Her on bin kilometrede bir bujilerini değiştirdim. yirmi bin kilometrede bir de ön arka balata değiştirdim. Motorum gayet sorunsuz kullandım. İnşallah yüz bin kilometreye göreceğim.